Merhaba arkadaşlar, MasterChef 2024 haftanın ilk takım oyunu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte takım oyununu kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef'in 14. haftasında tahmin ettiğimiz gibi mavi kaptanlığı alan isim Şirin oldu. Şirin kırmızı kaptan olarak Semih'i seçti. Kaptanlık düellosunda gözleri kapalı ürünleri tahmin etme oyunu oynadılar. Ve bu oyunu kazanan Semih oldu. Semih geçen hafta olduğu gibi takımından bir oyuncuyu karşı tarafla değiştirme şansı yakaladı. Ve Emre'yi takımına alırken Erim'i de karşı takıma gönderdi. Son değişiklikle beraber kırmızı takım bariz bir şekilde daha güçlü oldu. Takımlar ilk takım oyununda 7 coğrafi bölgeden 7 farklı yemek yapacaklar. 7 yemekten en az 4 tanesini daha başarılı yapan takım haftanın ilk takım oyununu kazanan taraf olacak. Oyunu kimin kazanacağına bu sefer şefler karar vermiyor. 4 eski MasterChef yarışmacısı Tanya, Sefa, Eray ve Suna tabakları hangi takımın yaptığını bilmeden tadım yapacaklar. Ve seçtikleri tabağın altından o takımın rengi çıkacak ve o takım bir sayı kazanacak. Bu şekilde 4 kişi de tadım yaptıktan sonra toplamda en çok puanı kazanan takım ilk takım oyunu kazanan taraf olacak. Kırmızı takım bence çok güçlü oldu. Bariz bir hata yapmadılarsa ilk takım oyunu kazanan taraf çok yüksek ihtimalle kırmızı takım olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ilk takım oyununu hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.